Merhaba arkadaşlar, şimdi en ayrıntılı şekilde odamı göstereceğim. Burada ilk başta çalışma masam var bu şekil. Oturak. Burada güzel günlüğüm var. Burada da kendi yaptığım bir kalemlik, içini doldurdum. Burada valizim var küçük. Burada da hediye. Annem hediye yapmıştım, almıştım. Burada kitaplar falan, defterler, öyle şeyler. Bu da böyle raf. Böyle babamla çekilmiştik. O şekil parfümlerim de var. Bu şekil bu en üstte kitaplarım var. Bu şekil arkadaşlar. Dolapların içini göstereyim. Bu şekil burada Kur'anlarımız var. Böyle. Burada da bu şekil şeyler, eşyalar falan. Burada çantam var arkadaşlar, mor. Bu da çantamda ama artık çok kullanmıyorum küçük olduğu için. Burada da kışlık kulaklık. Burada arkadaşlar şey var, ranza. Bakın. Ben burada yatıyorum. Abim de burada yatıyor. Ama üstüne abim bir şey sarmıyor. Çünkü geceleri biraz sıcak oluyor. Burada makyajlarım var arkadaşlar. Takılarımı koydum. Burada da bu şekil fısfısım falan filan var. Burada da kardeşimin küçük tarakları. Burada da arkadaşlar koltuk var. Yastıklar falan, bu şekilde eşyalar. Burada da okul çantalarımız var. Burada da penceremiz var. Bu şekil. Burada da resim çantam. Bu şekil arkadaşlar odam. Bir de uzaktan göstereyim. Bu arada burada da ışık var. Uzaktan da arkadaşlar bu şekil. Şu an kapı bölümünden gösteriyorum. Bu şekil odam. Burada da bir tane çizim. Yani abimle çizmiştik. Bu şekil.